Ve hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle iPhone 4'lere biliyorsunuz ki TikTok yüklenmiyor. Bugün TikTok'u yükleyeceğiz. Hadi gelin. Önce Safari'ye gidiyoruz. Safari'ye gidiyoruz. Arkadaşlar, Safari'ye girdik. Şuradan yeni sekme açıyoruz. Buraya TikTok 4 indir. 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 A P P. Git. TikTok 4 indir APK. Şimdi şu yukarı şunu indiriyorsunuz. Sonra burada gördüğünüz, yok bu değil. Şuna basmıyor. Da en son versiyon var. Ona basıyorsunuz. Da indir yazıyor. Aşağıya iniyorsunuz. İndir. İndir, indir. iPhone 4 lira. Şu anda indirmeye başladı ama ben iptal edeceğim çünkü ben indirmeyeceğim. Ondan sonra indirilince şöyle siz de buraya gelir, bunun olduğu yerde, bu salladığım şeyin olduğu yerde sil. O geliyor, onu sileceksiniz. Ay gelmezse TikTok'unuzda yüklenmiştir demektir. Zaten vardı önceden yükleyeceğim için. Şimdi unuttum. Hem de açılıyor. Hesabınız varsa direkt TikTok hesabınızla açılır. Ve güncellenmiş olarak açılır.
3, 2, 1.
Rehin alıyoruz yeri. Ara ara polisi, çözülür o kara resim kara kara. Düşünün sizden hızlı yeni nesil. Seni kim benim sesim. Düşün ki bizimlesin. Kurduğun hayalleri alıyor. Rehin alıyoruz yeri. Ara ara polisi, çözülür o kara resim kara kara. Düşünün sizden hızlı yeni nesil. Seni kim benim sesim. Düşün ki bizim.
Güldüm, ağlattılar. Sevdim, aldattılar. Sarıldım, bıraktılar. Ama sağ olsunlar. Hayat anlat. Güldüm.
Korku filmi izle.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu kadar, görüşürüz. Bay bay.